Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz Amazon'da satış yapanlara FBM ve FBA iş modelleri arasındaki farklar. Şimdi öncelikle Amazon'a satış yapan satıcılar siparişlerin işlenmesi ve gönderilmesi konusunda iki temel model arasında seçim yapmak zorundalar. Bunlardan birisi FBM iş modeli, diğerisi FBA iş modelidir. FBM iş modeli nedir? Kısaca FBM'in mantığı şudur. Ürünleriniz kendi deponuzda muhafaza edersiniz ve sipariş geldiğinde ürünlerini hazırlayıp kargoya verirsiniz. Bunu Türkiye'deki Trendyol mantığıyla düşünebilirsiniz. Aynı sistemde ilerler. Sipariş gelir, siz kargoyu hazırlar, kargo şirketine verir ve adresi yollarsınız. İade geldiği durumunda iadelerle de sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Depolama, paketleme, gönderim, bunların hepsi size ait olduğu bir iş modelidir FBM. Bu aslında bazı durumlarda FBA'ye göre daha avantajlı oluyor. Ne gibi durumlar? Bunlar mesela gönderdiğiniz ürünler büyük bir paket veya ağır bir paketse bazen Amazon depolarında depolama maliyetleri yüksek çıkıyor ve kargo maliyetleri normal dışarıdaki kargo şirketlerinden daha yüksek söyleyebiliyor. Ama bu bizim için uygun bir iş modeli değildir. Bunun da sebebi şu: satış yaptığımız ülkede fiziki bir depomuz olmadığı için bu iş modelini yapmak için bir ara depoyla anlaşmanız gerekiyor. Ara deponun sipariş geldiğinde ürünlerinizi paketlemesi ve kargoya vermesi gerekiyor. Bu işlemler için de sizden ekstra bir ücret alacak. Bu ek ücretler üstüne eklendiğinde FBA'ye göre daha dezavantajlı oluyor bizim için. FBA iş modeli nedir? FBA'nin de kısaca mantığı şudur. Ürünlerinizi alırsınız, Amazon depolarına yollarsınız. Sipariş geldikten sonra Amazon sizin ürünlerinizi depodan alır, paketler ve müşterinin adresine kargolar. Tüm müşteri hizmetlerine Amazon ilgilenir, iade süreçleriyle Amazon ilgilenir. Siz hiçbir şekilde buralara müdahale etmezsiniz. Sizin bu iş modelinde yapmanız gereken tek şey stok takibidir. Stoklarınız azaldığında tekrardan stok yenilemeniz gerekiyor. FBA'nin bir diğer avantajı da Prime etiketidir. Amazon'un Prime müşterilere sunduğu hızlı kargo anlamına gelir. Genelde de Amazon'da alışveriş yapan müşteriler önceliğini Prime listelere verir. Bizim için FBA iş modeli daha mantıklı oluyor. Çünkü biz ürünlerimizi genelde Çin'den alıyoruz ve fiziki bir mağazamız, depomuz olmadığı için muhafaza edecek bir yerimiz yok. Ara depoda yolladığımız, dediğim gibi ekstra masraflar ortaya çıkıyor. Bu yüzden de en uygun iş modeli bizim için FBA iş modelidir. Ürünlerimizi alacağız, Amazon depolarına yollayacağız. Listelerimizde satış geldiğinde Amazon bizim için ürünleri paketleyip müşteriye kargolayacak. Biz burada sadece dediğim gibi stok takibi yapmamız gerekiyor. Stock out olmamanız gerekiyor. Stock out nedir? Stokların tükenmesi anlamına gelir. Stoklarınız tükendiğinde liste sıralamanız geriler. Bir sonraki videoda görüşürüz.